Sevgili seyirciler, takvimden hepinize iyi akşamlar. Bugün 28 Mayıs Pazar, yılın 148. günü. Hicri takvim 2 Ramazan 1438. İsim önerileri: erkek çocuk olursa Muharrem, kız çocuk olursa Hayriye. Hemen takvim yaprağımızın arkasına bakıyoruz ve tarihte neler olmuş bir göz atıyoruz. Hocam bizimle beraber olacak. Hocam.
28 Mayıs 1959 uzaya gönderilen iki maymun sağ salim geri geldi. Çok iyi oldu maymunlar. Hoş geldiler. Türk kahvelerini içtiler. Ya maymunu niye gönderiyorsun? Maymun gitti, neye baktı orada? Baktı, gördü, gelip neyi anlattı? Ne dedi yani? Uzay nasıl? <laughs> Bunu mu anlattı yani? Hadi anlattı, sen mi anladın? Şu hayvanları denek olarak kullanmayın artık. Hayvanları kullanmayın. Eğer hayvansızsanız hayvan siz misiniz? Söz tam beceremedim. İyi akşamlar. Hülker.
Hocam hassasiyetinize bütün kalbimle katılıyorum. Sevgili seyirciler, günün yemeği nedir? Görelim. Herkese iyi akşamlarımı söylüyorum. Ramazan boyunca karşınızda olmaya devam ediyorum. İftar menülerimizi paylaşıyoruz. Bu akşam yayla çorbasıyla başlıyoruz. Ardından bamya. Küçük bamya yapın ki kaşığı iyice doldursun. Üzerine bir bulgur pilavı, içine de reyhan otu koyabilirsiniz. Mis gibi kokar. En sonunda da çoban salata. Hadi afiyet. Teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Günün hareketi. Evet, günün <laughs> hareketi. Evet, yani peki püf noktasında neler var bakalım. Mürsel.
İyi akşamlar. Efendim Mürsel Koçak'la püf noktası da hoş geldiniz. Pratik bilgilerde bugün şu var. Yumurtanın sarısıyla beyazını ayırmak için ne yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz bunu? Efendim pet şişeyi sıktınız, sarısını tuttunuz. Sarısı burada kaldı. Sonra kullanmak için orada da <laughs> sarısını da diye ayırdınız, bilmiyorum. Beraber yiyin, sağlıklı olsun. İyi akşamlar.
Mürsel Koçak'a da teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, yarın aynı saatte takvimle karşınızda olacağız. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Lütfen bizi takip edin.